Eren, fizik dersinde basit makineler konusu anlatılırken heyecanla dinliyordu. Öğretmenleri bir grup çalışması yapmalarını istedi. Gruplara ayrıldılar. Araştırmalarını istediği soru şuydu.
Size vereceğim yükü öğrendiğiniz basit makineleri kullanarak ve çok küçük bir kuvvetle belirli bir yüksekliğe nasıl çıkarabilirsiniz?
Eren notlarına bakmaya başladı. Daha az kuvvetle iş yapabilmeyi sağlayan basit makinelere ihtiyacı vardı. Eğik düzlem ve makara kullanarak yapabileceğini fark etti. Gerekli malzemeleri alarak sistemi kurmaya başladı. Ancak gruptaki arkadaşları deneyle pek ilgilenmiyordu. Eren tek başına uğraşırken sürekli farklı sorunlarla karşılaşıyordu. Eğik düzlemin açısını ayarlayamadığı için sistemi çalıştıramıyordu. Sabit makarayı bağlarken ipin düğümü çözülmüştü. Sisteme hareketli makarayı nasıl ekleyeceğini bilemiyordu. Bu aksilikler Eren'in moralini bozuyordu. Pes etmek üzereyken düşündü.
Bunu tek başıma yapamam. Keşke arkadaşlarım da yardım etseydi.
O sırada grup arkadaşlarından Zeynep Eren'i izliyordu. Eren'in çabalarını görünce diğer arkadaşlarının yanına giderek ciddi bir şekilde konuşmaya başladı.
Eren bu deneyi tek başına yapmaya çalışıyor ama bu doğru değil. Biz de yardım etmeliyiz. Birlikte çalışmalı ve Eren'e destek olmalıyız.
Zeynep'in sözleri arkadaşlarını etkilemişti. Diğer grup üyeleri de Eren'e yardım etmeye karar verdi. Birlikte çalışmaya başladılar. Derste öğrendiklerini hatırlamaya çalışıyorlardı. Öncelikle eğik düzlemin açısını küçük bir açıya ayarladılar. Eren eğik düzlemde kuvvet eşitliğini veren formülü göstererek
Eğik düzlem yük için yolu uzatır. Ancak yükün taşınması için gerekli kuvveti azaltır. Bu doğru bir başlangıç.
ardından sabit makarayı düzgünce bağladılar. Zeynep sabit makaraların işlevini hatırlattı.
Bu makara kuvvetten kazanç sağlamaz ama kuvvetin yönünü değiştirerek işimize yarayabilir.
Son olarak hareketli makaralar eklediler. Eren.
Hareketli makaralar kuvvetten kazanç sağlar. Yani yükü hareket ettirmek için daha küçük bir kuvvet uygularız.
Gruptaki herkes çabalıyordu. Kimi eğik düzlemin açısıyla kuvvet arasındaki doğru orantıyı inceliyordu, kimi hareketli makara sayısı arttıkça kuvvetin azalma sebebini anlamaya çalışıyordu. Kimi ise öğrendikleri formülleri kullanarak kuvvetin nasıl en aza indirilebileceğini hesaplamaya çalışıyordu. Biraz uğraştıktan sonra sistemi tamamladılar. Artık çok küçük bir kuvvetle cismi hareket ettirebiliyorlardı. Deneyi bitirmişlerdi ancak diğer gruplara baktıklarında henüz hiçbir grubun bitiremediğini gördüler. Herkes kendi kendine uğraşıyor, birbirlerine yardım etmiyorlardı. Sonunda Eren arkadaşlarına
Eğer hepimiz bir görev almış olmasaydık ve birbirimize yardım etmeseydik bu deneyi tamamlayamazdık.
dedi. Görevlerini yerine getirmenin sevinciyle öğretmenlerini çağırdılar. Eren söz alarak yaptıklarını anlatmaya başladı.
Vermiş olduğunuz yükü makara sistemi ve eğik düzlem kullanarak çok küçük bir kuvvetle hareket ettirebiliyoruz. Eğik düzlem ve hareketli makaralar kuvvetten kazanç sağladı.
Öğretmen ekibin çalışmasını överek.
Basit makineler ile ilgili bilgilerinizi kullanarak cevabı bulmuşsunuz.
Ve görüyorum ki hepiniz konuyu çok güzel anlamışsınız. Ama asıl sorumluluk almak ve bir ekip gibi çalışmak başarınızın anahtarı olmuş. Aferin size. Şimdi diğer arkadaşlarınıza da yardım eder misiniz? Onlar da nasıl yapılabileceğini görsün.
Eren ve arkadaşları gururla kabul etti ve diğer arkadaşlarına yardım ettiler. Böylece çok kısa bir sürede sınıftaki herkes deneyini tamamlamış oldu ve yardımlaşarak her şeyin ne kadar kolay yapılabileceğini bir kez daha fark etti.